Evet, merhaba arkadaşlar. Android ve mobil programlama videolarına başlıyoruz. Android üzerinden anlatacağım ama e, mantık olarak, e, yapı olarak aslında iOS üzerinden de anlatılabilir. Birazcık gerçi onlardan bahsetmekte fayda var. Biliyorsunuz şu anda pazar üç büyük diyelim. En büyük üç tanesi iOS, yani Apple'ın iPhone e, ve e, iPad gibi tabletler üzerinden gidiyor. Android var, Google, Google Play üzerinde satışlarını yapan e, App Store muadili olan yapı üzerinden gidiyor. Ee, ve aynı zamanda e, Microsoft Phone var, e, Microsoft Mobile var. Mobil programlama ortamı Microsoft'un. İlk başlarda C E diye başlamıştı. O dönemler ben de Microsoft gelişir diye C E, e, programları yazmaya başlamıştım. E, böyle basit bir tane P D A'im vardı. E, ama sonra o iş çok ilerlemedi. iPhone bayağı bir sektörü ele geçirdi. Sonra da Google çıktı ve Google e, Microsoft'u geçti şu anki pazar payları itibariyle. E, ben bu e, video serisi boyunca, ders içeriği boyunca Android'i e, anlatmaya çalışacağım. E, sebebi Java'ya e, yakın bir programlama ortamı olması ve benim şu an bulunduğum üniversitede e, Java ağırlıklı ders anlatılması ve öğrencilerin Java'yı biliyor olması. Bizim Java video eğitim serilerimiz de var. Onlar üzerinden çalışıp izleyebilirsiniz. Ama e, benzer bir mantığı e, iOS için de e, kullanabilirsiniz. Yani teorik kısmı aynı, konseptler aynı. Belki vakit bulursak iOS için de çekeriz. Orada da biliyorsunuz Objective-C ve Swift alternatifleri var. E, gene çok gelen sorulardan birisi işte Swift mi, Objective-C mi sorusuna da şöyle kısaca cevap vereyim. Birazcık detaylı e, programlama e, yapmak istiyorsanız Objective-C, birazcık hızlı ve e, biraz fazla detaya inmeden e, hızlı bir geliştirme ortamı istiyorsanız, birazcık daha kolay bir ortam istiyorsanız Swift'i tercih edebilirsiniz. E, Microsoft da bunu e, gördü uzun vadede, e, pardon Apple da bunu gördü. Uzun vadede böyle bir programlama geliştirme ortamına ihtiyaç olduğu anlaşıldığı için e, böyle bir ortam doğmuş oldu. Şimdi e, bu videoda dersin içeriğinden biraz bahsedeceğim. Hangi konuları anlatacağımızdan bahsedeceğim. E, ve e, bir küçük kısa kısa videolar çekeceğim. Normalde derslere muadil videolar biliyorsunuz çekiyordum. Yani işte bir saatlik, bir buçuk saatlik videolar gibi çekiyordum. Bunları kısa kısa tutacağım. Böyle on on beş dakikalık kısa videolar şeklinde. Belki bilinen konular vardır. Hızlı atlanmak istenebilir. Mesela bundan hemen sonra çekeceğim video Android Studio nasıl kurulacak? Android Studio'nun kurulumu O S X üstünde kuracağım. Belki bulabilirsem bir Windows makine üzerinde nasıl kurulduğunu da gösteririm. Ondan sonra basit bir Hello World uygulaması yazmaktan bahsedeceğim. Ondan sonra böyle uygulama bazlı. Yani hem kod geliştireceğiz, uygulama geliştireceğiz, hem de teorik kavramları geliştirirken göreceğiz. Yani mesela e, Location A P I var. E, konumla ilgili bilgisini alacağız diyelim. Bunu bir uygulama geliştirerek üzerinde görmeye çalışacağız. E, içeriği biraz bahsedelim. E, şöyle bir e, içerik var aslında e, bu ders kapsamı boyunca anlatmaya çalıştım. Bir tarafta frontend'imiz var.
Android programlama kullanacağız frontend'de. Bir de server side var, sunucu tarafı var. Sunucu tarafında da bazı teknolojiler kullanıp web service veya X M L gibi veya REST A P I üzerinden bunları anlatmaya çalışacağım. E, tabii bu e, ders bir sunucu e, mimarisi veya işte web services dersi değil. Bununla ilgili e, bir önceki dönem Java Web Services, e, pardon Java Web Page Programming, Java Web Application e, videoları çekmeye başlamıştım. E, gerçi o da o ders amacıyla çekilmemişti. Yazılım mühendisliğinin altındaydı ama burayı birazcık bu derste ilerletiriz. Yani sunucu tarafında neler yazılabiliyor, işte veri tabanına bağlantı ve bunların bir frontend'e Android uygulamaya nasıl sunulacağından biraz bahsetmeye çalışacağım. Ama bu sonlara kalacak. Daha önce, yani dersin ilk başlarında, ilk videolarda daha çok bahsetmeye çalışacağımız şey bir Android cihaz üzerinde. Bu bir tablet olabilir, bir cep telefonu olabilir, akıllı telefon olabilir. Nasıl programlama yazılacağı, neler yapılabileceği, bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Şimdi dersin çıktıları, yani bu ders boyunca göreceğimiz konular sonunda ne öğrenmeyi bekliyoruz? Birincisi Android Studio ortamının tanınması ve dolayısıyla Java programlama dilinin birazcık daha pekiştirilmesi. Yeni bir işletim sisteminin anlaşılabilmesi. Android sonuçta bir işletim sistemi, Linux tabanlı bir işletim sistemi, open source bir işletim sistemi, açık kaynak kodlu bir işletim sistemi. Dolayısıyla biraz open source dünyasına da girmeniz için bir vesile olabilir, Linux dünyasına girmeniz için de bir vesile olabilir ve tabii ki belki yani şimdiye kadar alıştığınız işletim sistemleri dışında farklı bir işletim sistemi, yani Windows kullanıyorsanız veya O S X kullanıyorsanız normal desktop makinelerinizin üzerindekinden biraz daha farklı bir işletim sistemini görme, onun yapısını tanıma ve onun üzerinde uygulama geliştirme imkanımız olacak. X M L'den biraz bahsedeceğiz. Verilerin iletimi. Gerçi X M L'in bir alternatif olarak JSON'da ben koydum ders içeriğine. Sonuçta şunu anlatmaya çalışıyoruz. Veriyi nasıl tutacağız, nasıl ileteceğiz, nasıl bir formatlama üzerinden geçireceğiz. Bunlardan biraz bahsetmeye çalışacağız. User interaction, yani kullanıcının etkileşimi, bir cihazla nasıl etkileşimleri olabilir, neler yapabilir ve bunlar nasıl programlanabilir? Android üzerindeki bu etkinlik, event sisteminden bahsedeceğiz, neler olacağından. Canvas ve çizim ortamından bahsedeceğiz, görsel çizimlerden bahsedeceğiz. Android A P I'ini tanıyacağız ve dokümantasyon üzerinde yolumuzu nasıl bulacağımız. developer nokta android nokta com sitesi bizim şeyimiz olacak, ne denir? Ana kaynağımız olacak. Orada bir bilgiye nasıl ulaşılır? A P I nasıl okunur? Bir bilgiye ihtiyacımız olduğunda, bir fonksiyona ihtiyacımız olduğunda nasıl bulunur? Bunlardan bahsedeceğiz. A P I çok büyük bir şey. Application Programmable Interface'in kısaltılmışı bu arada. A P I'nin ne olduğunu da kısaca bahsedelim. Aslında Android'i geliştiren kişiler tarafından biz programcılara sunulan fonksiyonlar olarak düşünülebilir. Sınıflar, class'lar olarak, metotlar olarak düşünülebilir. Ve bu A P I'nin içinde çok fazla fonksiyon ve özellik var. Bunların hepsini bilmek tabii ki çok mümkün değil. Temel bazı şeyleri bu ders kapsamında, bu videolar kapsamında göreceğiz ama ihtiyacımız olduğunda bazı şeylere ulaşabilmek için nasıl yolumuzu bulacağımızı da bilmemiz gerekiyor. Onlardan biraz bahsetmeye çalışacağız. A D B'den bahsedeceğiz, debugging'den bahsedeceğiz. Yazdığımız uygulamaları nasıl debug edebiliriz, hatalarını nasıl bulup ayıklayabiliriz, bundan bahsedeceğiz.
E, kod optimizasyonundan bahsedeceğiz. Yani kodlarımızı düşük kaynaklar olduğu zaman, mesela hafızanın veya e, az hafızayla çalışması gerektiğinde. Çünkü e, mobil uygulama sonuçta her zaman çok fazla kaynaklara sahip değil. Her ne kadar şu anki herhangi bir e, cep telefonu benim ilk bilgisayarım olan Commodore altmış dördün milyonlarca misli hafızaya sahip olsa da sonuçta bu, ve bu giderek artıyor olsa da sonuçta sınırlı kaynakları, nispeten sınırlı, desktoplarda veya sunucularda olan kaynaklara göre nispeten sınırlı kaynaklarımız var. Dolayısıyla optimize etmemiz gereken noktalar oluyor ki Android de aslında bir işletim sistemi olarak o ortam için, mobil ortamı için optimize edilmiş bir işletim sistemidir. Dolayısıyla bir desktop makinedeki gibi kaynakları böyle rahatça kullanamaz. Bizim yazacağımız uygulamaların da dikkat etmesi gereken şeyler var. Yani hafızanın kısıtlı olduğu durumlarda veya işte bataryanın daha az enerji harcaması gerektiği durumlarda nasıl optimize ederiz? Daha az harcaması. Çünkü e, işlem karmaşıklığı C P U'yu yoruyor, C P U da enerji harcıyor. Ne kadar az C P U'yu kullanırsak, işlemciyi kullanırsak o kadar e, daha başarılı uygulamalar yazarız. Bunun ne olduğuna biraz bakacağız. E, emulator'lara, emülatörlere bakacağız. E, nelerdir, ne, hangi alternatifler olur, e, alternatif cihazlar nelerdir, onlara bakacağız. Benim ne yazık ki bir Android bir şeyim yok, e, cihazım yok. Belki bu ders kapsamında isteyebilirim. E, üniversitenin böyle bütçeleri var. Bir tane verirlerse onun üzerinde de test edebilirim ama e, bu yani yazdığımız uygulamaları gerçek makine üzerinde, gerçek bir Android cihaz üzerinde çalıştırmak e, gerekiyor. Sonuçta olayı görebilmeniz, anlayabilmeniz için faydalı olan işlerden birisi. E, Siz de ödünç birilerinden <laughs> alabilirsiniz yoksa veya varsa onun üzerine bir deploy edip e, görürsünüz nasıl e, çalıştırıldığını. Ama ders boyunca genelde geliştirme ortamımız bir emülatör kullanacağız. Emülatörde basitçe şöyle düşünün, bir sanal makine oluşturuyor bilgisayarımızda ve bu sanal makine üzerinde Android'in seçtiğimiz versiyonu çalışacak. Makinenin ekran çözünürlüğüdür, işte e, işlemci ve RAM kapasitesidir. Bunları biz ayarlayabiliyoruz. Dolayısıyla bu Virtual P C ile ilgili, Virtual Box ile ilgili videolarımız vardı. Sanallaştırma ile ilgili çektiğimiz videolar vardı. Çok detayını merak edenler onları okuyabilir. Sanal bir makine ne demektir? Ama sonuçta sanal bir Android cihaz üzerinde bilgisayarımızda bunları göstereceğim adım adım. Çalıştırıp uygulamaları göreceğiz neler olduğunu. Şimdi kaynak olarak tabii e, burada birkaç tane kitap e, adetten veriliyor. İşte Android Programming The Big Nerd Range Guide diye bir e, guide'ımız var. Buna bakabilirsiniz. Lytle and Lytle'ın e, Android How to Program e, kitabı var. E, ki bu kitap da uygulama üzerinden gidiyor. Galiba dokuz chapter'ı vardı. Ben kitapları okudum bu arada tabii. Dersi vermenin öyle bir e, şeyi de var. E, geri dönüşü de var. E, dersin içeriğini hazırlamadan önce o konudaki çoğu kitabı okuyorsunuz. Bunlar dışında okuduğum kitaplar da oldu ama Ee, yani böyle çok süper bir kitap yok bu konuyla ilgili veya ben ulaşamadım, bilmiyorum. Ee, başka üniversitelerde bu dersin verilirken okutulduğu kitapları, e, kitaplara baktım. E, ders için slaytlar hazırlıyorum ve tabii ki videolar çekiyorum ve tabii ki e, bazı ders notları olacak. Onlardan faydalanabilirsiniz genel olarak. Bunların Türkçelerini de hazırlamaya çalışacağım. E, Türkçe içerik olsun diye. Ama esas kaynağımız e, developer android nokta com. Yani bunun Türkçesini yapmak e, mümkün müdür? Birileri oturup bu android nokta com'un developer Sitesinin e, şöyle açalım, e, yeni bir sayfada e, açılsın. Burada işte e, Android ile ilgili bir web sitemiz var. E, burada e, işte Develop, Distribute gibi özelliklerimiz var. Bunların detaylarından bahsedeceğim. Şuradan da ulaşılabiliyor galiba. Şöyle Android Studio mesela direkt tıkladık, hızlı oldu ama Android Studio, örnek kodlar, referanslar, A P I guide'ımız, training. Burada eğitim şeyleri var. Aslında bunların üzerinden de geçeceğiz. Yani Hello World uygulaması nasıl yazılır vesaire gibi e, uygulamalar var. Bunları detaylı olarak anlatacağım. Şimdi çok karıştırmak istemiyorum. Videoyu da kısa tutmak istiyorum. E, Dolayısıyla bu kaynağı kullanacağız. Bunun Türkçesini yapmak çok mantıklı gelmiyor bana. Yani oturup bu birileri developer android nokta com'un Türkçesini hazırlasa muhtemelen iyi bir kaynak olur. İngilizcesi olmayan arkadaşların faydalanabileceği bir kaynak olur ama şunu görmek lazım. Çok hızlı yeni versiyonları çıkıyor ve her versiyonda yeni şeyler ekleniyor. Dolayısıyla sürekli elinizin üstünde olması gereken, sürekli güncelleme yapmanız gereken bir kaynak olacaktır. Ee, bilmiyorum yani değer mi, uğraşır mı birileri ama birileri belki temel bazı şeyleri hazırlasa faydalı olabilir A P I açısından. Ama hep söylediğimiz bir şey, e, bilişim sektöründeyseniz İngilizcenizin olması gerekiyor. Şimdi tabii bu bir ders içeriği. Ben e, dersi e, burada verilen derslerde böyle bir özellik var. Belki merak eden arkadaşlar için de bir kaynak olur. Hani orada dersler nasıl veriliyor, Türkiye'den farklı mı falan diye soranlar oluyor. E, buradaki derslerin şöyle bir özelliği var. E, bu tip uygulama derslerinde e, katılımcı sayısı az tutuluyor. Yani benim sınıfımda şu an on iki tane öğrenci var. on üçüncü kişiye izin verilmiyor. E, ve bu öğrencilerle sık sık e, toplantılar yapıyoruz. Haftalık e, görüşmeler yapılıyor. E, üniversite derslerinin yerine geçmez bu videolar diye sürekli söylemem sebeplerinden birisi de o. E, üniversitede öğrencilerle bir hocanın sürekli ilgilenmesi gerekiyor. Oturup beraber kod yazmaları, tasarım yapmaları, düşünmeleri, o tasarım sırasında mesela yapabilecekleri seçimlerin üzerinden beraber geçmeleri gerekiyor. Bir usta çırak ilişkisidir üniversite ve bu online kurslar, online videolar vesaireler üniversite derslerinde geçmez. Yani bir hoca ile oturup yan yana beraber kod yazmak veya kodunuzu yazıp göstermek, o kodun üzerinde tartışabilmek farklı bir şeydir. Bunu biraz sektörde yapabilme şansı oluyor Türkiye'deki arkadaşların. Çünkü Türkiye'de ben üç yüz kişilik sınıfım da oldu ders verdiğim. üç yüzün üzerinde öğrencinin katıldığı. Yani üç yüz derken kabaca üç yüz, üç yüz yirmi miydi, üç yüz otuz muydu hatırlamıyorum. Öğrenciydi ve o yirmi otuz dediğiniz burada iki veya üç sınıfa karşılık geliyor. Sadece o küsurat olarak gördüğünüz şey bile. Dolayısıyla e, tabii Türkiye'de bunu yapmak çok mümkün olmuyor veya hocaların vakti olmuyor veya başka sebepleri var. E, çünkü hocalardan da beklenen başka şeyler var. Derse konsantre olamıyorlar. Ama e, sektörde biraz bu olabiliyor. Sektörde böyle mentörlük sistemleri var. Mezun olduktan sonra veya okurken bir yerlerde çalışırsanız e, işte birileri alıp sizi birazcık ilgilenebiliyor. E, ama bu çok önemli bir şeydir ve hızlı gelişmenizi sağlar. E, ne kadar okursanız okuyun, ne kadar e, video izlerseniz izleyin, e, ulaşamayacağınız şeylerden birisidir. O yüzden yani bunları niye anlatıyorum size? Moralinizi bozmak için değil. O yüzden işi bilen birilerini bulup biraz vakit ayırmalarını sağlayabilirseniz sizin için faydalı olur. E, Türkiye'de e, bu iş için daha uygun olan asistanlar var. Asistan hocalarınızla belki iletişime geçip böyle bir şeyler isteyebilirsiniz. Bir proje grubu kurup işte haftalık görüşmeler vesaire yapılabilir. Ee, bizim ders içeriğimizde de bunlar görülüyor. İşte e, Şöyle hızlıca geçeceğim ama önce bir yapısına bakalım. Biz burada mesela dört tane project meeting belirlemişiz. Arkadaşlarla o günler oturacağız. Projelerin üzerinden geçeceğiz. Ve sonunda da bir proje teslim yapacaklar. E, ve bu dersin içeriğinde onların sunacağı şurada altı tane hafta var. E, öğrencilerin sunum yapacağı. E, kendileri hazırlayacaklar bu konuları ve sunum yapacaklar ama e, dolayısıyla o içerikleri belki İngilizce olarak e, gene siteden paylaşırız veya ben e, Türkçe bir şeyler hazırlamaya çalışırım. Ama Ee, şeye baktığınızda, e, bizim bu video çekeceğimiz videolara baktığımızda ve bu e, video serisinde neler bekleyebilirsiniz, size neler verecek diye baktığınızda şöyle bir içeriğimiz var. E, birazcık hızlı hazırladım. E, bugün biraz kaba oldu ama e, ince e, hatalar şimdi gözüme çarptı. Onları düzelteceğim. Şimdi e, bu videoda böyle bir giriş yapıyoruz. E, biraz sonra Android ortamlarını, versiyonlarını, e, ne anlama geldikleri, nasıl bir ortam olduğundan bahseden ikinci bir video çekeceğim. Sonra da Android Studio'nun kurulumunu gösteren bir video çekeceğim. E, bunu O S X benim makinem, onun üzerinde bir video çekerim. E, bir de Windows makine üzerinde çekmeye çalışırım. Çok farklı değil aslında, mantığı aynı veya herhangi bir kurulum yapan birisinin çok rahat kurabileceği bir e, kurulum. E, bir orada dikkat edeceğiniz Android'in S D K'sı var, Software Development Kit'i var. Onun nasıl kurulacağı falan onlardan bahsederiz. Emülatörün nasıl kurulacağı. Ama sonuçta burada üç tane videomuz olacak. Birincisini şu an çekiyoruz. Sonra basit bir uygulama yazmak, ondan bahsedeceğiz. Emülatör üzerinde nasıl çalışabilir, işte X M L dosyalarının nasıl değiştirileceği, Java'da nasıl kod yazılacağı, onlardan bahsedeceğiz. M V C'den biraz bahsedeceğiz. Yani Model View Controller yapısının bir Android uygulama üzerinde, bir mobil uygulama üzerinde nasıl kullanılacağından bahsedeceğiz. Ve Java View'larının, Java üzerinden View kodlamayı bahsedeceğiz. Biraz anlatmaya çalışacağız. Activity Lifecycle'dan bahsedeceğiz. Android üzerindeki bu şeylerden ve debugging, debug, debug bridge'lerden bahsedeceğiz. Yazdığımız kodları nasıl daha hatasız yapabiliriz ve hataları nasıl debug edilebilir, ondan bahsedeceğiz. A D B yani debugging paketi. A P K'den yani Android package'lardan bahsedeceğiz. Bunların nasıl deploy edileceğinden. Orientation ve Localization'dan, bu gyro ve işte Location A P I'den, konum belirlemeden vesaire bahsedeceğiz. Sonra grafik arayüzlerinden bahsedeceğiz. E, tasarımı nasıl, e, komponentler ve e, bileşenler deniyor galiba Türkçe, nasıl yapılacağından, permission'lardan, e, bu manifest e, dosyalarından ve activities'ten bahsedeceğiz. Intent'lerden bahsedeceğiz. E, bu şeyden explicit ve implicit var. Implicit'i bir sonraki haftaya bırakmışız. Bir ayrı video. Bunların hepsi ayrı ayrı videolar olabilir bu arada. Hepsini tek bir şeyde bahsedeceğiz gibi düşünmeyin. E, işte resimler, e, çizim, stiller, temalar, JSON dosyaların nasıl işleneceği, e, S Q L, e, SQLite diye okunan, SQLite diye de okuyabileceğimiz e, yapıdan bahsedeceğiz. Veri tabanı, veri nasıl tutulur? E, user interaction'dan, kullanıcı etkileşiminden, canvas'lardan, iki boyutlu çizimlerden, ses ve müziklerden ve fragmentlerden bahsederek bitireceğiz. Tabii şimdi bunların ne olduğunu detaylı anlatma e, şansım yok. Hızlı bir video çektiğimiz ve E, şey yaptığımız için. Ama burada e, ayrıca şunu da söyleyeyim. E, proje hazırlamak isteyen arkadaşlar olabilir. Kendi ben de proje yazayım diyenler olabilir. Biliyorsunuz bir GitHub e, hesabı açtık. Onun üzerinde bazı uygulamalar e, yapıyoruz. Ben birkaç tane proje örneğini belki oraya atarım. E, onları yazmak isteyen arkadaşlar kendileri geliştirirler. E, sonra da beraber o projelerin üzerinden geçmeye çalışırız. Ama tabii şöyle bir şey beklemeyin. Yani oturup böyle e, bir projeye benim e, saatlerce vakit ayırmam ki e, bu kaç kişi tarafından proje yazılır, ne geliştirilir, ne döndürülür bilmiyoruz. <laughs> İhtimal olarak belki yüzlerce kişinin projesi olabilir. E, bunların her birine iki üç saat ayırmak gibi bir şans ol, ol, olmaz yani. E, ama şöyle bir veya iki projeyi hızlıca seçip onların üzerinden gidip e, anlatıp diğer arkadaşlara da fikir vermesi açısından e, bir şey olabilir. Proje hazırlamak isteyen arkadaşlar için de e, bunun koşullarını ben yazmıştım. E, bu tabii ders için hazırlanmış proje koşulları ama siz kendinize göre adapte edebilirsiniz. E, genelde proje için beklenen şeylerden birisi topluma faydalı bir fikirle gelmeniz. Yani projenizi bir fikir belirleyin, bir mobil uygulama yazacağım ben. O mobil uygulamanın proje fikrinin ilk sorulacak sorusu bundan toplumun faydası ne olacak? Genelde bu biliyorsunuz bizim e, akademide e, fayda sağlayan projeler olması e, esas kabul eder. Siz de öyle bir fikirle gelirseniz sonrasında e, birazcık e, bir şey hazırlamanız gerekiyor. Yani e, grafik arayüzleri neler olacak? Kullanıcıyla etkileşim kuracağımız arayüzler neler olacak? Veriler neler? Hangi verileri tutacağız? Nasıl işleyeceğiz? İşte ses efektleri, müzik olacak mı? Gibi basit birkaç sorunun cevabını bulup ondan sonra da bir grup oluşturmanızda da fayda var. E, belki grup farklı disiplinlerden gelen kişilerden oluşabilir. Ee, ve ondan sonra da kodlayacağız. Ben hafta hafta ufak kodlar yazarak zaten geçeceğim. Ee, şurada e, hemen My Book Project'le başlıyoruz zaten. Basit bir tane işte böyle kitap dükkanı gibi kendi kitaplarınızı gösterebileceğiniz veya bunu bunu farklı amaçlar için de yazabilirsiniz. İşte filmler mesela, movie cover'ları, film e, kapaklarını mesela tutan ve böyle resim e, gösteren, onun üzerinden birkaç resim gösteren, onun üzerinden seçimler yapılabilen bir proje yazarak başlayacağız. Bunları yavaş yavaş geliştirerek siz de bir projeye dönüştürüp üzerinden geçebilirsiniz. Ben de söz vermemekle birlikte vakit bulabilirsem o GitHub, GitHub hesabında açılan e, projelerle e, size şey yapmaya çalışırım. Bir tanesinin iki tanesi üstünden geçmeyi veya hiç kimse geri dönmeyebilir. O da ihtimal değil mi? GitHub'da öyle bir ihtimal de olabilir. O zaman da bir tane projeyi ben yazıp e, adım adım size e, birkaç aşamasını göstermeye e, çalışırım. Birazcık daha nispeten büyük bir proje olur. E, zannediyorum vaktim de ancak buna yeter. E, ama e, dersin içeriği, e, bu video serisinde bekleyeceğiniz içerik bunlardan ibaret. E, umarım faydası olur diyelim. E, bir sonraki videoda e, Android Studio'nun kurulumuyla başlayacağız. Herkese başarılar dilerim.